Merhaba arkadaşlar. Bugün kutuları biriktirdik ve kutuları açacağız. Evet, gördüğünüz gibi şurada bir tane kutu var. Görüyorsunuz. Şurada bir tane. Şurada şöyle mega kutumuza kadar biriktirdim. Şimdi açmaya başlayalım. Şöyle ilk şu büyük kutuya yapıştıralım. Şöyle. otuz bir yazdı arkadaşlar. Ve Sandy! Sandy! Arkadaşlar, videoda efsanevi geliyor. İnanılmaz. İnanılmaz Sandy. Sandy. İnanılmaz. elli altı yazdı, gelmedi. Bunu da gelmedi. kırk dokuz mega kutu yapıştırıyoruz. beş yazdı. Arkadaşlar sen de inanılmaz. Sen de. Sen de. Sen de oğlum. Sen de. Bana versene. Sen de. Sen de. Sen de arkadaşlar. Sen de. Laskopata sen de çıkıyor, inanılmaz. Bay bay.